Değerli besiciler, besicilikteki en önemli vitamin mineral eksiklikleri A, D, E, mangan, demir, çinko, kobalt, sülfat ve selenyumdur. A vitamini genellikle yeşil otlarda bol miktarda bulunduğu için bizde ülkemizde mevcut besi rasyonlarında yeşil ot verme imkanı olmadığından ciddi şekilde açıklık gözükmektedir. D vitamini hayvanların gelişmesi, kemik yapıları ve kemik büyümesi için gerekli olan çok özel bir vitamindir. Bunun eksikliği de ciddi şekilde ham maddelerimizde vardır ve bunu rasyonlarımızda takviye etmemiz gerekmektedir. E vitamini özellikle hayvan metabolizmasında, bağışıklık sisteminde çok özel bir yeri vardır. Hayvanların hastalığa yakalanmaması için önemli bir vitamin, vitamin maddelerinden biridir. Demir, çinko, mangan, kobalt, iyot, selenyum gibi mineraller hayvana verdiğimiz ham maddelerin, rasyondaki bileşenlerin doğru bir şekilde hayvana et, süt, yapa, yani hayvan ürünlerine dönüşebilmesi için bunlara ciddi şekilde ihtiyaç vardır. Bu minerallerin birçoğu koenzim görevi görmekte ve vücuttaki birçok reaksiyonun tamamlanması için gerekli olan minerallerdir.